Arkadaşlar merhabalar. 2024 yılı yıllık gelir vergisi beyannamesinde kira geliri sahibi nasıl az vergi ödeyecektir? Az vergi nasıl öderim? O konuyu işleyeceğiz. Mükellef E eşi ve mükellef E ve eşi mükellef F 2024 yılında 1/2 hissesine sahip oldukları dairelerini konut olarak kiraya vermeleri sonucu toplam 156 bin lira kira geliri elde etmişlerdir. Burada arkadaşlar yapmamız gereken işlem nedir? Burada nedir? Biz ilk önce arkadaşlar iki tane beyanname düzenlememiz lazım. Çünkü gelir vergisi kanunu gelirin tanımında diyor ki bir gerçek kişinin bir takvim içerisinde elde ettiği kazanç ve iratlarının safi tutarıdır. O zaman herkes ayrı ayrı beyanname verecektir. Yani karısı ve kocası arkadaşlar, karısı ayrı beyanname verecektir. Kocası ayrı gelir vergisi beyannamesi verecektir arkadaşlar. Biz ilk önce mükellef E için arkadaşlar beyanname ne yapacağız? Dolduracağız. Bu kira gelirinin arkadaşlar tapunun yarısı mükellef A'ya aitmiş, mükellef E'ye aitmiş. Tapunun yarısı ona ait olduğu için kira gelirinin de yarısını onun beyannamesini ne yapmamız lazım? Yazmamız gerekiyor. 78 bin lira nedir? Konut kira geliri vardır diyoruz. Konut kira gelirinde nedir? 33 bin lira istisna hakkımız var. 33 bin lira istisna hakkımız ile ilgili arkadaşlar ticari, zirai, mesleği kazancı olanlar yararlanamazlar diyor kanun koyucu. Burada arkadaşlar bakacağız. Eğer böyle bir kazancı yoksa ne yapacağız? 33 bin liraya düşeceğiz. Burada bunun böyle bir kazancı olmadığı için 33 bin lira istisna hakkını düşüyoruz. İstisnadan dolan kazancı ne kadardır? 45 bin liradır. Mükellef E ayrıca 2024 yılında iş yeri olarak kiraya verdiği gayrimenkulden aylık brüt 15 bin lira, aylık net tutarı 12 bin lira, toplamda yıllık brüt 180 bin lira kira geliri elde etmiştir. Arkadaşlar iş yeri kira gelirinde beyan sınır rakamımız var. Beyan sınır rakamı ne kadar? 230 bin lira. 230 bin liranın altında ise kanun koyucu diyor ki onu diyor beyan etmeyeceksiniz diyor. Yalnız 230 bin lira iş yeri kirasında beyan sınırına bakarken sadece iş yeri kirasına bakıp karar vermeyeceksiniz. Ücret hariç tüm beyana tabi kazançlar toplayacaksınız, ona göre karar vereceksiniz. Yani 180 bin lirayla 45 bin lirayı toplayacağız. Toplamına bakıp ne yapacağız? Karar vereceğiz. 230 bin aşıp mı aşmadığına karar veriyoruz. Arkadaşlar bakıyoruz, topladığımız zaman ne oluyor? 225 bin lira yapıyor. Ne oluyor arkadaşlar? 230 bin liranın altında kalmış oluyor. Otomatikman biz arkadaşlar iş yeri kirasını ne yapacağız? Beyan etmiyoruz arkadaşlar. Beyan etmiyoruz. Burada arkadaşlar konut kirası için diyor ki götürü gider kullanılacaktır. Götürü gider olduğu için arkadaşlar ne yapabiliriz? 45 bin lira arkadaşlar gelirimizin %15'ini götürü gider olarak gider gösteriyoruz. Götürü gider olarak ne yapıyoruz? Düşüyoruz. Konut kira gelirimiz de 1800 lira olmuş oluyor. Mükellef F aynı zamanda diyor. Mükellef F dediği için bizi ilgilendirmiyor. Çünkü biz mükellef E yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bizi ilgilendirmiyor. Biz burada arkadaşlar matrahımızı bulursak eğer, matra arkadaşlar 45 bin liradan burada 6750 olması lazım. Şurası hatalı olmuş. 6750 olması gerekiyor şurada. 45 bin liradan arkadaşlar 6750'yi düşersem ne kadar kalır? 38.250 lira kalır. 38.250 lira arkadaşlar gelir vergisinin birinci dilimine girer. Birinci dilim diyor ki kanun koyucu %15'e çarp diyor. Gelir vergisini diyor hesapla. %15'e çarpmışız. Gelir vergisini hesaplamışız. O zaman mükellef E'nin arkadaşlar ödeyecek olduğu gelir vergisi 5.737.050 liradır. Bunun birinci taksitini Mart ayında, ikinci taksitini ne yapacaktır? Temmuz ayında ödeyecektir.
Fakat bizim arkadaşlar burada işimiz bitmedi. Neden? Biz mükellef E'nin cevabını yaptık. Bir de mükellef F'nin de cevabını yapmamız lazım. Mükellef F'nin beyannamesi de şu şekilde. Yine bunun konut kira geliri var. Konut kira gelirinin yine yarısını ne yapacağız? Mükellef F'ye vereceğiz. Yarısını verdiğimiz zaman 78 bin lira konut kira geliri var. Yalnız burada 33 bin istisnayı düşemeyeceğiz. Çünkü neden? Serbest meslek kazancı var arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Mükellef F'nin serbest meslek kazancı olduğu için serbest meslek kazancı olanlar kanun koyucu diyor ki istisnadan yararlanamazlar. Ticari, zirai meslek kazancı olanlar istisnadan 33 bin lira ne yapmazlar? Yararlanamazlar diyor. O yüzden ne yapmadık? Onu düşemedik. Kira gelirinde götürü gider esası kullanılacaktır diyor. Götürü gider kira gelirinin %15'i otomatik götürü giderdir. Götürü gider olarak düştük. Arkadaşlar net gayrimenkul sermaye iradımız 66.300 lira kalmış oldu. Aynı zamanda serbest meslek kazancından dolayı 1.800.000 lira nedir? Kazancı vardır. Onu ne yapacağız? Beyan edeceğiz. Ticari, zirai ve serbest meslek kazancında arkadaşlar burada beyan sınırı yok, istisna yok. Bunu ne yapıyoruz? Mecbur beyan ediyoruz. Yani ticari, zirai meslek kazancımız varsa bunu küt diye beyanname ne yapıyoruz? Arkadaşlar yapıştırıyoruz. Yapıştırıp 1.800.000 lira. Burada 360 bin lira tevkifatı ne yapacağız? En son burada ve ödeyecek olduğumuz vergiden düşeceğiz arkadaşlar. Toplam kazancım benim kiradan gelen 66.300, serbest meslekten gelen 1.800.000 lira, toplam kazancım 1.866.300 olmuş oluyor. Bu arkadaşlar hangi dilime girer? 4. dilime girer. 4. dilime göre 135.000 lira vergiden dilimden kaynaklanan vergiyi yazdık. Farkını ise farkı 1.866.300'de dilimden gelen 580.000 arasındaki farkı bulduk. 4. dilime ait olduğu için %35'e çarpıyoruz. Toplam ödeyecek olduğumuz hesaplanan vergi 585.205. Ama yıl içerisinde biz 360 bin lira ne yapmışız? Gelir vergisi arkadaşlar ödemişiz. O 360 bin lira yıl içinde ödenen vergi ne yapacağız? Düşeceğiz. Burada bizim net olarak ödeyecek olduğumuz rakam 225.205 lira olmuş oluyor. Yine bunu Mart ayında birinci taksini, ikinci taksini ise ne yapacağız? Temmuz ayında ödeyeceğiz. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.